Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yine bir şakayla karşınızdayım. Bu sefer de Said'e şaka yapıyoruz. Yorumlarda istemiştiniz. Yorumlarda Mert'e şaka yaptığımda yorumlarda Said'e işte PUBG'yi bırakıyorum şakası, YouTube'u bırakıyorum şakası yap demiştiniz. Said onu gördüğü için uzun zaman sonra, yani normalde 15 like gelirse o şey Discord şakasına 15 like gelirse şaka videolarına devam edeceğim demiştim. Ama başta devam etmedim. Yani uzun biraz bekledim. Çünkü Sait o yorumu görmüştü. YouTube'u bırakıyorum, PUBG'yi bırakıyorum şakası yap yazmıştınız Said'e. Onu Sait gördüğü için unutması için uzun bir ara bekledim. Şimdi Sait diye yazalım. Ben de devam edeyim konuşmaya. Ne zaman eğer uzun zaman şey yapmazsa kırparım. Hemen yazarsa da kırpmaya gerek yok. Hemen şey yapayım. İşte 15 like gelirse devam edeceğim demiştim. Ama 15 like geldi ama Sait bildiği için şaka yapacağımı yorumlarda gördüğü için şey yapmak istemedim. Biraz beklemek istedim çünkü unutması lazım yani. Ne zaman yazar bilmiyorum. Biraz unutsun diye şey yapmadım. Bayağı bir gün, kaç hafta, herhalde bayağı bir hafta oldu. O yüzden yazmadım bilerek, yani yapmadım şakayı. Biraz beklemek istedim. Yoksa şey yapardı. Yani anlardı ve şaka yaptığımı anlardı yani. O yüzden biraz unutsun diye uzun zaman bekledim. Eğer aha gördü. Eğer bu videoya da 10-15 like gelirse yine şaka videolarına devam etmeye çalışacağım. Ama kime yaparım bilmiyorum. Belki de yani bulduğum zaman şakayı kime yapacağımı bulduğum zaman yap çekerim yani. Aa efendim dedi. Ne yapıyorsun diye başlayalım. Öbür şaka videolarına çok izlenme geldi. Teşekkür ederim. Hele de Mert ve sınıf arkadaşıma çıkma teklif ettiğim video çok izlendi. Sınıf arkadaşıma çıkma teklif ettiğim video 10 dakikada izlendi be. 1000 görüntülenme mi olmuştu? Kaç görüntülenme oldu? Oturuyorum yazacaksın, oturuyorsun yazmış. Oh, tamam. Oturuyorum yazdı. Ne yapsam? Ne diyeyim? Sana bir şey diyeceğim. Şey diyeceğim. Diyeceğim. Ben de yazamadım. Arkadaşlar gerçekten kurgu değil. Bilmiyor, haberi yok gerçekten arkadaşlar. Zaten bana güveniyorsunuzdur. Gerçekten kurgu değil. Efendim de. Efendim de. Ne? Efendim de. De diyor herhalde. Ben bir şeye karar verdim.
Yine bir WhatsApp şakasıyla karşınızdayım. Bir önceki şakamızda takipçime şaka yapmıştım. Takipçilerime şaka yapmıştım. Size atıyorum falan şeyden diye şaka yapmıştım. Bana küfür ettiniz, etmişsiniz falan, bana laf etmişsiniz diye şey yapmıştım. Yani sen de yardımcı oldun ama üzülmek yok. Yani sen üzülür müsün? Üzülür müsün? Bilmem ama ben üzülür müsün böyle bilmem ama ben çok düşündüm. Yazalım. Ne oldu lan diye. <laughs> Ben YouTube'u bırakmaya karar verdim. Şöyle emoji de atalım. <laughs> Hadi bakalım. Ya oğlum yapma ya. <laughs> Niye yazdı? <laughs> İnandı. Ya çok düşündüm. Emeğimin karşılığını alamadığımı düşünüyorum. Her videoya emek harcıyorum ama izlemiyorlar. İzlemiyorlar ve abone olmuyorlar. Arkadaşlar hemen kanalıma abone olmayı, like da atmayı unutmayın. Ne kadar like atarsınız o kadar videom öne çıkar. Oğlum ben daha da yardımcı olurum yazmış. <laughs> Ya olsan da fark etmez. İzlenmiyor. Ama doğru arkadaşlar. O kadar emek harcıyorum. İzlenmiyor. Abone olmuyorlar. Haklıyım yani. O kadar emek harcıyoruz her video için. Her video için saatlerimi veriyorum. Kaç saatimi verdiğim video var. Bir sürü saat verdim. Her saate yani bir sürü saat uğraşıyorum ve hiçbiri izlenmiyor. Yani bazıları çok izleniyor ama oğlum ya ne yapabiliriz? Yapacak bir şey cidden bırakacağım mı? Yapacak bir şey yok. Çok düşündüm. 316 abone oldum ama belki sonra.
Ay, şaka falan değil değil mi? <laughs> Yok ya, ne şakası. Hem sınavlarım başlıyor 1 Mart'ta. O yüzden zaman ayıramam. Of ya, çok üzüldüm. Hatta şöyle diyeceğim bak. Ya da istersen kanalı <laughs> dur dur. Ya da istersen kanalı sana vereyim. Sen video çekersin. Senin kanalın olur. <laughs> Arkadaşlar biz buralara emek harcayarak geldik. Ve emek harcamaya da devam edeceğiz. Bıraktığım yok. Sadece şaka. Hiçbir zamanda bırakmam. Bazen video atamadığım günler olacak ama yani her zaman olmaz ya. <laughs> İstiyorsan senin olsun kanal. Kanal. Yok senin emeğin. <laughs> Çok emek harcadım ama maalesef pes ettim. Abone olmuyor kimse. Benim öbür YouTuber'lerle <laughs> YouTuber'lerden nasıl yazılıyor lan? Neyse, YouTuber'lardan ne farkım var? <laughs> Arkadaşlar hadi emeğimin karşılığı olarak şu videoya bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz yani izliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz. İzleyip de abone olmayan varsa hemen abone olsun. Bırakma biraz daha sabret yazmış. Daha ne kadar sabredeceğim. Birazdan şakayı bitireceğim arkadaşlar. Söyleyeceğim şaka yaptığımı. Sabredeceğim yazmışım. Ne kadar yazmışım. <laughs> Yazamamışım. İzlenmiyor. Bıktım artık. Sana veririm. Veririm. Vlog falan çekersin. Olmazsa bir haftada. Sana veririm, vlog falan çekersin yazdım.
Bakalım ne diyecek. Daha fazla şaka videolar için 15 like civarı bekliyorum. 10 like, 15 like. Bilmiyorum, 15 like diyelim. Aynen 15 like diyelim. Bilmiyorum ya. Korona falan var, olmaz ya. <laughs> Artık bitirelim ya, 10 dakika oluyor zaten. Bir şey daha diyeceğim. Artık bitirelim. İnandı zaten. Bırakma falan dedi oğlum ya falan dedi. Olmazsa bir ay ara ver, o zaman devam edersin. <laughs> Şu atsa. Heh. Bir şey daha diyeceğim. Efendim yazdı. Hi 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 hi. Sana şaka yaptım. <laughs> Evet, evet yazdım. Evet. Ay, evet. <laughs> Ulan var ya. <laughs> Ha, inandın değil mi? <laughs> Ama bir gün sana da sıra gelecek demiştim. Ya da demedim, dur. Ama ne yapayım? Takipçilerim istedi. Siz dediniz Said'e yap, Said'e yap, Said'e yap. Ben de Said'e yaptım. Ama ne yapayım, takipçilerim istedi yazdım. <laughs> Siz istediniz, ben de yapıyorum. Ne tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak, kanala abone olup like atmayı unutmayın dedi Sait de. Hemen aşağıdan like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Artık bitirelim arkadaşlar. Eğer ne tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı... Ay ne diyorum lan. Ne tarz videolar istiyorsanız bu videonun yorumuna yazmayı unutmayın. Kime şaka yapmamı da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Mert'e mi yine şaka yapalım yoksa Said'e şakayı yine mi yapalım? Sonradan şu an unutması lazım. Mert'e mi yapalım? Hemen bir şeyler belirtin işte. Ne tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 300 abone için teşekkür ederim. 300 abone, 16 abone olduk hatta. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu tarz videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.